Gibi babamın eski telefon şarj etme kablosuyla yaptığımız gibi kablo var.
Hı.
Kıskaçlı kablolar.
Hı.
Ondan sonra
Sonra ne yaptın?
bantlar burada.
Hı.
Bu siyah elektrik sistemini ellemeyeceksin. Bakın bakın, elektrik sistemi gidip böyle geliyor ama.
Oo, elleyince.
Bunu ellemeyeceksiniz.
Tamam. Sonra?
Sarıda bir sıkıntı yok. 2, 4 tane bant yapıştıracaksınız.
E.
Sonra bak, gördüğünüz gibi burada şeyler var. Bu kapatma açma düğmesini takacaksın böyle bunların ikisinde.
Hı.
Kapatma açma düğmesine de ampul takacaksın. İşte al sana elektrikli çadır.
Aç, kapat bakalım bir şeyi. Bu ampulü, dışarıdaki ampulü.
Bakın.
Oo.
İçerideki ampul de kapalı şu anda.
İçerideki de mi kapalı?
Anne içeri bir bak. Bir bak.
O düğmeyle açıp kapatıyoruz. İçerideki, aç bakayım içeridekini. Oo. Bir de kapak mı taktın?
Evet.